Gaziantep'in İslahiye ilçesindeki çevre yolunda ticari taksi ile otomobil çarpıştı. 3 kişinin yaralandığı kazada hava yastığı ile koltuk arasında sıkışan sürücü boyunluk takılması konusunda güçlükle ikna edildi. Kazada otomobilde bulunan 65 yaşındaki sürücü ve yanındaki yolcu arkadaşı yaralandı. Kaza yerine çağrılan 112 sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından 3 yaralı ambulans ile İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Kardeşim kırmızı ışıkta ben yeşil ışık yandı. Tır kamyoncular da şahit. Buradan geçtim. Dikkatli geçiş yaparken son süratte bana vurdu, ben ortaya attım.
Yok değil mi sizde bir şey çok?
Vallahi bilmiyorum, ben hava yastıkları açtı. Ben yavaştım zaten. Ortada geldi bana vurdu ya.
Çıkmayacak, o çıkmayacak. O çıkmayacak. Olabilir, o senin. Tamam, şu an daha iyi. Bacak var mı?